The Each I I like entire... Ben kendi Bavulumu toplamak istiyorum. Ne kadar çabuk toplarsak, o kadar çabuk yola çıkarız. Hayır baba. De ...çocukların beğeniyle izlediği kayyu seslendiren kişi. Ben Gilbert için bir ev yapacağım baba. Merhaba arkadaşlar, ben Kayyu. Samanyolu Haber, Kayyu'nun seslendirildiği dublaj stüdyolarına konuk oldu. Kendisi de bir dublaj yönetmeni olan İlkül Kaya... ...Kayyu'yu büyük bir zevkle seslendirdiğini söylüyor. Baba biz geldik, ezan kovaları getirdik. Minikler Kayyu'yu onun seslendirdiğini fark edince... ...bir hayli şaşırıyorlarmış. Bak baba... Sizin geliyorlar. Kayu ile yani benimle tanıştıklarında, daha doğrusu seslendirenle tanıştıklarında önce bir şaşkınlık yaşıyorlar, diyorlar... Sonra çok seviyorlar, inanılmaz bir şekilde sanki Kayu gerçekten benmişim gibi e, öyle bir sevgiyle sarılıyorlar ki o sevgiyi anlatmam mümkün değil. Kayu'nun çocuklara bir mesajı var. Merhaba arkadaş. Kayyun'un müjdesini. Merhaba arkadaşlar. Kayyun'un yeni bölümleri gelecek. <laughs> i̇şte bu da Kayyun'un babası. Kerem Kobanbay. <laughs> Geliyorum. Geliyorum Kayyun. <laughs> Baba. Bana süper ayı okur musun? Lütfen. Yine mi? Peki sanırım süpürge biraz bekleyebilir. Hadi. Onu ...küçük kızımla birlikte seyrederken <laughs> şey diyor işte... ...baba tam senin gibi falan yapıyor böyle. Bunu ee, duyuyoruz tabii. Kayyunun yeni bölümleri çok yakında... ...Yumurcak TV'de yayınlanmaya başlanacak. Hoşçakalın.